Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Gayet güzel bir alım, yüksek bir alım. Üniversitelerin içerisinde neredeyse şu denli yüksek alımları çok az görüyoruz arkadaşlarım. Lise, ön lisans, lisansların başvuru yapabileceği dallar mevcuttur. Sizlere uygunsa muhakkak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Hatta online başvuru var. Sizlerin bizzat oraya gitmesine gerek yoktur arkadaşlar. Evet, bunların dışında yeni alımlar, yeni ilanlar gelmiş durumdadır. Bunların da bilgisini daha farklı videoda sizlere aktarmış olacağım. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan ve tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeniz herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, genel şartları hakkında önce bilgi vereyim. Daha sonra tabloya bakmış olalım sevgili dostlarım. Evet, başvuracak adaylarda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olacaksınız. Erkek adayların askeri ilişiği olmayacaktır. Ertelemiş olması veyahut da yapmış olması gerekmektedir bilginiz arkadaşlarım. Görevini devamlı yapmasına engel bir akıl hastalığı bulunmayacaktır bilginize. Özel şartları hakkında konuşacak olursak da iki bin yirmi yılı K P S S sınavına girmiş lisans düzeyinde K P S S P üç, ön lisans düzeyinde K P S S P doksan üç, orta öğretim düzeyinde K P S S P doksan dört puanları esas alınacaktır. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Vardiyalı çalışmaya engel bir durumunuz bulunmayacaktır. Güvenlik soruşturması veya arşiv soruşturması olumlu sonuçlanmış olması lazım arkadaşlar. İstenilen belgelerin hepsini sizler okuyabilirsiniz zaten. Bunun dışında başvuru yeri şekli hakkında konuşacak olursak da müracaatlar ilanın resmi gazetede yayınlandığı günden itibaren, yani bugün itibariyle üniversitemiz web adresinden sizler online başvurunuzu yapmış olacaksınız. Şahsen veya postayla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir bilginize. Sizlerin atanıp atanmadığı bilgisini ise üniversitemizin internet sayfası üzerinden on beş gün içerisinde yayınlanmış olacaksınız. Başvuru başlangıç tarihi sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi iki, son başvuru tarihi yirmi sıfır altı iki bin yirmi iki, sonuç ilan tarihi ise on sekiz sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihinde olmuş olacaktır bilginiz arkadaşlar. Evet, şimdi tabloya bakalım. Hangi dallarda alım olacak, kimler başvurabilecek? Bu gibi kısımların hepsine değinmiş olalım arkadaşlar. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörlüğü'nün yayınlamış olduğu pozisyonlara tek tek bakacak olursak da öncelikle eczacı lisans dalında iki kişi alınacak. Hemşire lisans dalında otuz altı kişi alınacak. Bunun için de en az altmış puana sahip olmanız gerekiyor. Hemşire lisans mezunu olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ebe alımı olacaktır. Lisans düzeyinde dokuz kişi alınacak. Yine en az altmış puana sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sağlık teknikerlerinden ön lisans düzeyinde anesteziden en az altmış puana sahip olmanız gerekiyor. Büro memuru alınacaktır. Bunun için de herhangi bir lisans mezunu başvurusunu yapabilir ve en az altmış puana sahip olması gerekiyor.
Diğer büro personelinde ise yine lisans mezunu başvurusunu yapabilecektir. üç kişi alınacak ama altmış puana sahip olmakla beraber bilgi ve belge yönetimi, dokümantasyon ve enformasyon, arşivcilik, kütüphanecilik, bilgi çalışmaları lisans mezunu olmanız, sadece erkek adaylar başvurusunu yapabilecektir ve askerliğini yapmış olmak veyahut da askeri ilişiği bulunmayacaktır bilginize. Diğer büro personelinde ise on kişi alınacak herhangi bir ön lisans mezunu en az altmış puana sahip olduğu takdirde bu alana başvurusunu yapabilecektir. Koruma ve güvenlik görevlisinde yaş şartı vardır. Koruma ve güvenlik görevlisinde en az otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor ve altmış kişi alınacak. Bunun için de en az elli puana sahip olmanız lazım. Orta öğretim kurumundan herhangi bir alandan mezun olmanız yeterli olacaktır. Erkek adaylar için ayrılmış durumdadır altmış kişilik kadro. Bunun için de yüz yetmiş santimden kısa boylu olmamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Diğer koruma ve güvenlik görevlisinde kadın alımı mevcuttur. on kişi alınacaktır. En az elli puana sahip olmanızla beraber diğer şartların hepsi aynıdır. Sadece boy uzunluğu yüz altmış santimden kısa boylu olmayacaksınız arkadaşlar. Destek personel alımı olacaktır. Bunun için de makine dalında olacak. Erkek düzeyinde en az elli puana sahip olmanız lazım. Makine, tesisat, metal işleri, motor, torna tesviye ve mekatronik alanlarından mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de gerekli diğer şartların hepsini sizler okuyabilirsiniz. Diğer destek personelinde iklimlendirme ve soğutma alanı olacak, alımı olacak beş kişi. Diğer önemli şartları sizler okumuş olursunuz. Diğer destek personelinde bilişim teknolojileri orta öğretim düzeyinde bir kişi alınacaktır. Gerekli şartların hepsini bırakacağım link üzerinden veyahut da sizler videoyu durdurarak tüm detayları okumuş olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer destek personelinde demiş olduğumuz gibi elektrik düzeyinde erkek alımları olacaktır. Diğer destek personelinde asansör erkek dalında alımları olacaktır. Ve diğer destek personelinde endüstriyel otomasyon teknolojileri bir kişi alınacaktır arkadaşlar. Otomasyon, elektronik, mekanik erkek dalında alımlar mevcuttur. İnşaat erkek alımı olacaktır. Ve destek personeli alüminyum doğrama erkek düzeyinde alımı olacaktır. Diğer destek personelinde marangoz erkek alımı olacaktır. Ve destek personeli metal doğrama erkek düzeyinde yine alımlar mevcuttur. Destek personeli peyzaj erkek düzeyinde alımlar mevcuttur. Destek personeli temizlik, yemekhane, servis elemanı yine alımı olacaktır. otuz üç kişi buraya alınacaktır. Yüksek bir rakam ayrılmış durumdadır. En az elli puan sahip olduğu takdirde ve herhangi bir lise mezunu olmakla beraber otuz beş yaşını doldurmamış olan kişiler sadece erkeklerin başvuru yapabileceği alanlar mevcuttur. Diğer temizlik, yemekhane, servis elemanı da kadın alımlar mevcuttur. altı kişi alınacaktır. Yine herhangi bir lise mezunu ve diğer şartların hepsi aynı durumdadır. Bilginiz arkadaşlar.
Destek personeli şoför alımı olacaktır iki kişi. Erkek düzeyinde alımlar mevcuttur. Diğer destek personelinde ise aşçı alımı olacaktır. Ve en son olarak hayvan bakımı lise düzeyinde alımlar mevcuttur. Bilginiz arkadaşlarım. Bunun için de gerekli şartların hepsini yazmış durumdadır. Sizler video durdurarak veya açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden tüm detaylara ulaşım sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Evet, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu ilan bu şekilde. Çok fazla dalda alımlar mevcuttur. Diğer üniversitelere göre gayet yüksek bir rakam olduğunu ve herhangi bir lisans, herhangi bir lise, herhangi bir ön lisansların başvurabileceği dallar mevcuttu. Gayet güzel bir alımdı. Sizlere uygunsa başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.